Yani ben dedi kendi memleketimde hizmet etmek isterim. Burada çalışmak.
Zaten evin imkansızlıktan gitti yani.
Evet, aynen. Bunun gibi judocumuz var.
Yaklaşık üç ay önce Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne atanan Hayati Kısacık ekibiyle düzenlediği basın toplantısında hedeflerini ve yapmayı planladığı çalışmaları anlattı. Kısacık bir kafede düzenlediği basın toplantısında kendisini tanıttıktan sonra göreve başladığı günden bu yana ilimizi tanımak için yaptığı çalışmalara değindi. Bu temas ve geziler esnasında ilimizde yapılabilecek faaliyetler hakkında bir görüş sahibi olduğunu belirten Kısacık şöyle dedi.
Ben de sporun içinden gelen bir insanım. Kendim e, çocukluğumuzdan beri işte güreşle başladık. Amatör sekiz sene futbol oynadım. Onun dışında üniversitede handbol, basketbol ve voleybol e, takımlarında oynadım. Yaklaşık yirmi yıldır da e, badminton camiasının içinde hem genel sekreter hem genel koordinatörlük ve artı e, orada da bir adaylığımız sürecimiz oldu. Onun dışında dört yıldır da e, işte Sincan e, yaklaşık dört yıl antrenör bakanlıkta. Ondan sonra Sincan İlçe Spor Müdürlüğü. Daha sonra Karaman Gençlik Spor İl Müdürlüğü dört yıl e, orada görev yaptım. Ondan sonra da e, bakanlığa, e, Bakan Bey'e söyleyerek, çünkü hani küçük yerlerde il müdürlüğü uzun sürmesi çok benim hani açımdan şey olmadı. Söyledik, sağ olsun Bakan Bey de bizi bakanlığa e, aldı. Yaklaşık dört yıldır da bakanlıkta e, spor hizmetleri, önce faaliyetleri daire başkanlığı, daha sonra spor hizmetlerinde görev yapmaktayken e, çağırdılar. Dediler işte Siirt'e il müdürü olarak başlayacaksın. Tebliğ ettiler. Biz de çıktık geldik. Niyetimiz halis. Buraya geliş amacımız çalışmak. Buradaki gençlerimize sporu e, işte yaymak. Mahallelerimize biliyorsunuz biz sadece e, Spor Bakanlığı spor değil. İşte spordan sorumlu e, hizmet müdürümüz Tufan. İşte Kredi Yurtlar Hizmet Müdürümüz e, Fırat. Gençlik merkezimiz var. Gençlerimize yönelik çalışmaları işte Muhti e, Bey orada da hizmet müdürü olarak yeni Taşlı teşkilatımızı bu şekilde kuruldu. İnşallah tabii ki eksiklerimiz yok mu? Tabii ki var. Ama inşallah onlar da en kısa zamanda bakanlığımız yeni şube müdürlerimizi, yurt müdürlerimizi, ilçe müdürlerimizi ve uzmanlarımızı, büro elemanlarımızı, işte yurt müdür e, yardımcılarımız, işte yurt hizmet müdürlerimiz, mühendislerimiz, personel eksiklerimizi tamamını inşallah gidereceğiz. Ama bu tabii bir anda olacak şeyler değil. Bunun dışında e, burada biz geldiğimizden beri hem e, tesislerimiz olsun, Hem yurt, yani e, spor tesislerimiz, yurtlarımız olsun, artı gençlik üzerine burada işte e, Ulus Mahallesi, Barış Mahallesi ve Kooperatif Mahallesi'ni bayağı bir gezdik, e, inceledik. Buralardan da yaklaşık e, bir e, yani kafamıza göre yirmi yirmi beş yer tespit ettik. Bunlardan üç tanesine inşallah gençlik merkezi, e, mahalle tipi dediğimiz gençlik mahallesi e, merkezi yapmayı planlıyoruz. E, bunun da genel müdürlükten e, sağ olsun desteğini Emre Topoğlu genel müdürümüz bize verdi. Bakan Bey'e de bunları iletti kendisine. Bunun dışında il müdürlüğümüz şu anda böyle bir ihtiyacımız var. Çünkü niye? Daha önce hani e, işte biliyorsunuz kredi yurtlar ayrı, işte gençlik ayrı, spor ayrı olduğu zaman hani bunu e, yeterli oluyordu binalarımız ya da bunu. Ama şu anda taşra teşkilatımız değiştiği için ve yeni bir sisteme girildiği için hepimizin aynı binada olmamız gerekiyor. Hizmeti daha iyi verebilmek için. Burada işte hem spor anlamında olsun, yurt anlamında olsun, gençlik anlamında olsun. İnşallah biz de onunla ilgili bir çalışma şu anda yapıyoruz. Bir proje hazırlıyoruz. Vali Bey'le de e, irtibat halindeyiz. Oraya da inşallah ona da sunacağız. Bakan Bey'e de ben bunu ilettim. Hani böyle bir hizmet binamızın yapılması gerektiğini. Sağ olsun o da şu anda mimarlarımız çalışıyor. Bir proje hazırlıyorlar. Büyük bir ihtimalle bir on on beş gün içinde e, onunla ilgili de bize büyük bir ihtimalle dönüş olacak. Ondan sonra da artık e, yer olarak şu anda bizim kafamızda birkaç yerimiz var. Ama bunu tabii ki yine işte e, burada Vali Bey ile görüşerek, e, bakanlığımız, işte daire başkanlarımız, genel müdürümüz buraya gelecek. Onlarla istişare ederek buna da karar vereceğiz. Bunun dışında işte yurtlarımızla ilgili e, önümüzdeki sene sıkıntı yaşamamız için biliyorsunuz hani öğrencilerin özellikle bildiğim kadarıyla kız öğrencilerimiz daha çok hani dışarıda geçen sene e, bir miktar kalmış ama bir şekilde çözülmüş. Onları da yine e, önümüzdeki sene sıkıntı yaşamaları için Fırat kardeşimiz şu anda çalışıyor. Onlar işte İl Milli Eğitim Müdürümüze görüşeceğiz. Hani nerelerde e, bunları ne yapabiliriz, nasıl karşılayabiliriz ya da dışarıda bir tane bile öğrencimizin kalmasını istemiyoruz. Diğer taraftan gençlik anlamında işte genç ofisimiz var. Şu anda üniversitede bir tane yine genç ofis açıyoruz. Onu da Muhti e, müdürümüz takibini yapıyor. Onlara da bakacağız. Dediğim gibi biraz daha burada biz kesinlikle gençlerimiz, o kadar çok gencimiz var ki ben e, geldiğimden büyük şaşkınlığa uğradığım oydu. Ben biraz çalıştım. Yani sıfır otuz dört yaş arası herhalde nüfusun e, çok üstünde bir e, rakam burada. Ve çok e, çocuklarımız, gençlerimiz mahalle, Ulus Mahallesi'nde maşallah her evin önünde on iki on üç tane çocuk var. Aynı şekilde Barış Mahallesi yine öyle. Tabii biz bunları inşallah spor e, kanadından da Tufan kardeşimiz bunların işte çalışmalarını yapıyorlar. Ant-, yeni antrenörlerimiz geldi. Ne yapacağız? Biz bunların e, Yani o mahalleden atıyorum yüz tane öğrenciyi bir şeye çektiğimiz zaman hani spora, o da belki iki yüz üç yüz tane çocuğu getirecek. Bu şekilde de onları biz elimizden geldiği kadar kurtarmaya çalışacağız. İşte burada e, bizim kamp eğitim merkezimiz yatılı. İnşallah orayı da e, bu haftalarda daire başkanımız ve ekibi gelecek. Oranın yatılı altmış kişilik yatılı yerimiz var. E, aşçısı, güvenliği, temizlikçisi hepsi alınmış. Şu anda sadece e, onayımızı aldıktan sonra hemen oraya güreş, tekvando, atletizm ve judoydu değil mi? E, dört branşta oraya çocuklarımızı yatılı alacağız. Ve bu çocuklarımızın sabah, öğlen, akşam yemeğini orada yiyecek. Ondan sonra antrenmanlarını orada yapacaklar, okullarına gidecekler ve biz bakanlık olarak da bunlara artı harçlık vereceğiz. Ne olacak? Bu sefer bunlar örnek teşkil edecek yani ilimizde ve her çocuk oraya girebilmek için daha çok çalışacak. O zaman da e, biz inşallah daha büyütürüz ya da e, ne bileyim yeni yerler açarız. İlçelerimizde <clears throat> tabii ki ufak tefek sıkıntılarımız var. iki bin yirmi birinde, yirmi bir yılında Bakan Bey buraya geldiğinde ciddi buraya bir yatırım vermiş. İşte tesisler verilmiş, işte buna benzer. Bunlar da belediyelerin üzerinden verilmiş. İşte dün, e, önceki gün belediye başkanlarımızla görüştük. Ben gittim ilçelerde yerinde görüştük. Onları da hızlı bir şekilde şu anda projeleri hazırlandı. Bazılarını teslim ettik içeriye. Bazıları da şimdi hazırlıyorlar. Onları da te-, içeriye teslim edeceğiz. Ve yani benim, e, burada sizden ricam şu. Ben dışarıdan bir insan olarak gerçekten de burada yapılacak çok iş olduğunu biliyorum. Ama burada Hayati Kısacık ya da işte Tufan'dır, Fırat'tır, e, Muhti Eldemir'le olacak bir iş değil bunlar. Bunlar burada bütün kurumlar, belediye, valilik, yani bütün kurumlarımız, sizler, esnafı, herkes bu işin altına elini korsa ben şuna inanıyorum ki Allah'ın izniyle burada işte madde bağımlısından bahsediyoruz ya da işte ne bileyim işsizlikten bahsediyoruz. Bunları herkesin yardımıyla, yeni oluşacak havuzlarla bu çocuklarımızı daha çok spora çekerek, gençlik merkezlerimize, genç ofislere çekerek bunları kurtarabiliriz ve bunlara daha çok yardım edebiliriz. Ve ben, e, gel, yani elimden geldiği kadar gece gündüz çalışıyorum. İşte mahalleleri geziyorum. İşte Siirt'i tanımaya çalışıyorum. Akşam mesaiden sonra eşofmanlarımı giyiyorum. Her gün bir sokağa giriyorum, bir mahalleye giriyorum ki hani tanıyayım. İşte ne, e, insanlarla sohbet ediyoruz. Çocuklarla sohbet ediyoruz. Dün akşam mesela ki bir tane kardeşimizle geçen Soner. iki on iki mi demişti boyunu?
Evet müdürüm. iki on, iki iki on iki.
iki on iki boyunda liseyi yeni bitirmiş bir kardeşimizle tanıştık. Yani bunu bir basketbola biz çekebilirsek gerçekten de hani çok koşamıyorum diyor ama potanın dibine koysan, gelen topları alıp karşıya versen gerçekten de yani bir bence e, güzel bir yetenek olabilir yani. Bunun gibi bir sürü, yine dün birisiyle tanıştık önceki gün, iki nokta sıfır dört boyu.
Yani o da basketbol ya da voleybol olması lazım. Spor lisesinde okuyormuş öğrencimiz. Bunlar inşallah bundan sonraki bugüne kadar tesislerimizi, işte arkadaşlarımızı tanımaya çalıştık. İnşallah görevlerini zaten dağıtımını yaptık. Birkaç eksiğimiz var. Onları da yaptıktan sonra artık sahaya inip işte e, sporcularla, gençlerle, yurtlarla, öğrencilerimizle görüşeceğiz, ilgileneceğiz. Onların eksiklerini tamamlayacağız. Bu, bu anlamda da dediğim gibi ben sizlerden yardım istiyorum. Yani şöyle yardım istiyorum. Yani burada e, tabii ki bizim eksiklerimiz olacak, olumsuz yönlerimiz de olacak. Ha böyle bir şey duyduğunuz zaman benim ricam şu. Yani benim, bana arayın sorun. Ee, böyle bir şey var, bu nedir? Benim verdiğim cevaba eğer tatmin değilseniz istediğinizi yazabilirsiniz ya da istediğinizi hani artık konuşabilirsiniz. Dediğim gibi benim niyetim gerçekten de burada ben çalışmaya geldim. Siirt'e neler katabiliriz, ne yapabiliriz? Onun için geldik. Ee, bunu, bunu bilmenizi istedim. Ben bugün özellikle hani e, bunu organize etmemin sebebi en büyük sebeplerden bir tanesi bu. Yani ben burada e, yatmaya, oturmaya, şimdi bazen arkadaşlar yani sitem ediyor. Diyor ki müdür bey odasında bulamıyoruz ya da işte randevu alamıyoruz. Gerçekten de oturmuyoruz. Yani burada ben odada fazla durmuyorum. Şu anda geziyoruz. İlçelerimizi gezdik hepsini ama yetmiyor yani. Bir defa gitmekle oradaki sorunu göremiyorsun yani. Onu gidip tekrar görüp en ince noktasına kadar nasıl çözümünü yapabiliriz, ne yapabiliriz bunlarla şey yapıyoruz. Gittiğimiz zaman Kaymakam Bey'le, belediye başkanlarımızla, Milli Eğitim Müdürümüzle işte oranın hepsiyle görüşüp onları yerinde çözmeye inşallah çalışacağız. Ee, dediğim gibi bu tabii benim e, tek başıma yap- yapacağım bir şey değil. Biz burada bir ekibiz.
Basın toplantısında söz alan Yurt Hizmetleri Müdürü Fırat Akkoyun kendisine bağlı birimlerin çalışmaları hakkında bilgi verdi. Akkoyun şunları kaydetti.
dört bin altı yüz tane öğre-, üniversite öğrencisine şu anda biz barınma, beslenme, güvenlik ve temizlik hizmeti veriyoruz. yirmi dört saat sıcak su, ayrıca yirmi dört saat de internet hizmeti sunuyoruz. Yani dört bin altı yüz tane öğrenciyi kendi evlerindeki gibi rahat ettirmek hiç kolay bir iş değil. Zaman zaman tabii bu aksaklıklar oluyor ve bu aksaklıklar da bazen böyle sosyal medyaya yansıyor. Bir tane öğrenci bir video çekiyor, atıyor bir arkadaşına, oradan hemen yayılıyor. Tabii doğru olmayan bir video veya farklı bir, farklı bir niyetle çekilmiş bir video olabiliyor. Hemen medyada yayılıyor bu. Sosyal medyada. Bu durumlarda yani arkadaşlar bizimle iletişime geçerse o konunun gerçekten doğru olup olmadığı anlaşılır aslında. Yani daha önce biz bunu çok yaşadık, özellikle bu basında. En çok yaşadığımız sıkıntılardan biri, yurtta bir olay oluyor. Bir öğrenci bir video çekiyor, size atıyor. Siz hemen onu kendi sayfanızda paylaşıyorsunuz. E bu da bizi sıkıntıya sokuyor. Aslında olay çok farklı.
Yurttaki olay çok farklı. Tabii öğrenci bunu kendi gözüyle gördüğü için olay başka taraflara yansıyor. Yani şu anda bizim bütün yurtlarımızda bütün hizmetler son noktasına kadar fevkalade veriliyor. Yani takdir edersiniz ki evde bile iki tane çocuğunuz var. Onu bile yemek seçerken ne kadar zorlanıyorsunuz değil mi? Yani iki tane iki çeşit yemek var evde. Şu anda bizim bütün yurtlarımızda on on iki çeşit yemek çıkıyor. on on iki çeşit yemek çıkmasına rağmen öğrenci şunu diyor: müdürüm yiyecek bir şey yok. Ya on on iki çeşit yemek çıkarıyorum. yirmi dört saat sıcak su, yirmi dört saat çamaşır hizmeti, internet, barınma, güvenlik, kendi temizliğini bile biz yapıyoruz. Oda temizliklerine kadar. Biz bu kadar iyi, yani devletimiz daha doğrusu bir hizmeti veriyor. Devletimiz bu kadar iyi hizmet veriyorken bunu farklı göstermek isteyen arkadaşlar oluyor. Ya da yanlış göstermek isteyen arkadaşlar olabiliyor. Yani bu konuda benim sizden ricam, eğer bir şey duyduysanız, bir video geldiyse, bir haber aldıysanız yurtla ilgili veya gençlik ve sporla ilgili bizimle iletişime geçin.
Gençlik Hizmetleri Müdürü Muhti Eldemir de Gençlik Merkezi'nde ve genç ofislerde gençlere verdikleri hizmetleri anlattı ve hedeflerinin çocuk ve gençleri uyuşturucu başta olmak üzere her türlü kötülüklerden koruyarak onları yararlı işlere yönetmek olduğunu belirtti.
Devlet büyüklerimiz, büyüklerimiz sağ olsunlar bizi bu göreve layık gördüler. Bizler de bu görev içerisinde hem memleketimize, hem şehrimize, hem çocuklarımıza inşallah geçmişteki bilgilerimize, tecrübelerimizle beraber katarak gençlerimize herhangi bütün bu e, az önce müdürüm bahsettiği gibi özellikle dezavantajlı mahallelerimiz olsun, gerek bizim mahallelerimiz olsun, gençlerimizi bir nebze kötü alışkanlıklar zaten almak bir nevi boynumuzun borcu. Onun dışında da en fazla şu anda hepimizin, hep herkesin muzdarip olduğu bir konu var. Gerçekten çocuklarımız artık hem toplumdan, hem sahadan, hem e, geçenlerde de bundan iki üç gün öncesine kadar da malumunuz bu medya, sizinden ziyade sosyal medyadan sosyal meydana diye bir projemiz de vardı. Bundan üç gün önce de Güres'te de onu yaptık. Yani gençlerimiz tamamen telefon bağımlısı. Aslında medyadan çok biraz sizin konunuz giriyor. Aslında telefondan, internetten. Yani biraz da telefon, internet hastalığından, akraba ilişkisine, komşu ilişkisine kadar bir an evvel tekrar o hani insanların birbirini görünce artık bu komşusu bile selam vermeme gibi bir durumumuz olmuş. Ve ne yazık ki bu daha daha ağır olarak gitmeye başlamış. İnşallah bu konuda da başta gençlerimizi milli, kültürel, örf, şehrimizin bütün anelerini onlara göstererek hem bilimsel olarak hem gerekli yetenek olarak onları yetiştirmek ve onlara inşallah başta Sayın Müdürümüz olmak üzere diğer hizmet müdürümüzle beraber elimizden geldiği kadarıyla bu çalışmalar üzerine yoğunlaşacağız.
Spor Hizmetleri Müdürü Tufan Olgaç da ilimizdeki lisanslı sporcu ve antrenör sayıları hakkında bilgi verdi. Olgaç şöyle konuştu.
Ben de aslında yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz yıldır babamla beraber bu e, Bu alana, bu kültüre ben de aslında şahitlik ettim ve çocukluğumdan beri yapmadığım herhalde branş kalmadı. Tekvando'yla başladım. İşte futbol, voleybol, masa tenisi, en son yüzmeyle devam edip yüzme yüzmede de milli takıma kadar yükselip e, dördüncü kademe yüzme antrenörüyüm bu arada. Türkiye'de de yirmi tane dördüncü kademe antrenör var. Onlardan biri de benim çok şükür. E, bu alanda kendimizi yeterince geliştirdik. Yaklaşık on bir yıldır da kendi kurumumda e, zaten antrenördüm, memurdum. E, yaklaşık üç ay önce de bu göreve bizi layık görüp buraya getirdiler. Biz de bu alanda elimizden geldiğince spor anlamında Siirt'in işte lisans sayısını, ondan sonra sporcu sayısını, antrenör sayısını, e, hatta yavaş yavaş inşallah tesisleşmeye gidip her mahallemizde, her e, çevremizde en azından iki mahallemizden bir mahallemizde bir tesisler yapma düşüncemiz var. Bu anlamda da çalışmalarımız olacak. Zaten belediyelerle beraber bir işbirliğimiz var. E, hem ilçelerimizde hem merkezimizde e, bu alanda çalışmalar yapacağız. E, yaklaşık e, bir iki ay önce yeni altı tane antrenörümüz atandı. Antrenör sayımız da şu an kırk sekiz. Bunun yirmi sekiz tanesi bizim merkez, merkezimizde çalışıyor. yirmi tanesi de ilçelerimizde çalışıyor. Şu an il merkezimizde yaklaşık on dokuz tane farklı branşta antrenörümüz var. on dokuz tane farklı branşımız demek bu ger- gerçekten güzel. Yani hemen hemen yani bizim kulak aşinalığımız olduğu, göz aşinalığımız olduğu bütün spor dallarımızda şu an hizmet veriyoruz. Ee, bu alanda hiçbir eksikliğimiz yok. İnşallah sadece eksiklerimiz tesis anlamında biraz daha çoğalmamız gerekiyor. Çünkü nüfusumuz büyüyor, çocuklarımız büyüyor, sayılarımız çoğalıyor. Bu anlamda inşallah tesislerimiz de zamanla bunları da çoğalttıktan sonra hiçbir eksiğimiz kalmayacak. Spor anlamında inşallah sizlerin de zaten en çok takip ettiği, en çok aşina olduğunuz durum spor. Her anlamda ne gerekiyorsa biz de bu anlamda hizmet etmeye varız inşallah.